The girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle BİM'de doksan dokuz doksana satılmakta olan elektronik seyahat setini açıp inceleyeceğiz. Hemen marketten aldım geldim. Hiç hız kesmeden kamerayı açtım ve videoya başladım. Çünkü ürün gerçekten bu fiyata mükemmel gibi duruyor. Hemen incelemesini atıp almak isteyenler alsın diye acele ettim. Kutunun üzerinde içindeki ürünlerden bahsediyor. Şöyle bir çakmak şarjı adaptörümüz, on bin miliamper powerbank'imiz, U S B ledimiz, üç in bir U S B kablomuz ve bir tane de üç buçuk milimetrelik kulaklığımız var. Böyle bir karton kutuyu geçirmişler şu çantanın üzerine. Çantası kalem kutu gibi. Şuraya da bir kablo bağı koymuşlar. Onu da keselim. Buraya da bir güvenlik amaçlı kablo bağı koymuşlar. Dediğim gibi bunu yan kestiğimizde kestik. Ürünün kendinin yanı sıra kutusu da taşınabilirlik konusunda çok iyi. Fermuarını açamadım. Evet, fermuarını açtık ve içinde şöyle bir ortam var. Biraz karmaşık gibi duruyor ama ilk olarak powerbank'imizle başlayalım. Powerbank'imiz beş volt iki amper girişi var ve beş volt iki nokta bir amperde çıkışı var. Şu iki slotlardan biri şu tek güç işareti olan bir amper, bu iki nokta bir amper ve on bin miliamperde kapasitesi var. Şarj kapasitesi. Üzerinde de şöyle bir bildirim ledimiz var. Şu düğmeye bastığımızda da pilimizin doluluk oranını gösteriyor. Şarjlı gelmesi çok iyi olmuş. on bin miliamper bir powerbank'i şarj edip göndermişler. Powerbank'imizi bırakalım. Sonra adaptörümüz var. Adaptörümüzde giriş olarak normal şehir elektriği iki yüz yirmi volt sıfır nokta beş amper, yani beş yüz miliamper bir girişi var ve beş volt iki nokta bir amperde bir çıkışı var. Telefonunuz hızlı şarjı destekliyorsa bu adaptör ve powerbank ile hızlı şarj edebilirsiniz. iki nokta bir amper akımla. Burada da bir kullanma kılavuzu var. Bunu ilk önce çıkarmamız lazımdı ama neyse, koyalım kenara.
Şöyle üç in bir bir kablomuz var. üç in bir nedir? Burada Lightning ucu var. Bunu micro U S B'nin ucuna eklediğinizde şarj aletiniz Lightning şarj aleti oluyor. Yani iPhone telefonlarınızı şarj edebiliyorsunuz bununla. Ve bir de Type-C ucumuz var. Bunu da micro U S B'nin ucuna taktığımızda Type-C oluyor şarj aletimiz. Bu da güncel Android telefonları şarj etmenizde işe yarıyor. Bu da koyalım şöyle. İçinde şöyle bir çakmak şarjı var. Gerçekten çok küçük. Asla yer kaplamayacak bir ürün. Şöyle avucumun içinin beşte biri, altıda biri falan. Bu da iki nokta bir amper değilmiş. Bu iki nokta dört amper bir çıkış veriyor. Şu kadarcık şey. Şurada da bir ufak bir ledi var muhtemelen. Bunu deneyemeyeceğiz. Şöyle bir, evet, U S B ledimiz burada. Bunu da açalım. Bunu internette on on beş liraya satan sayfalar var. Ve üzerine de çok gariptir ki bir kapak yapmışlar. Şöyle özel bir kapak. İçerisinde de şerit ledimiz var. Bunu kapalı tutacağız. Açtığımızda da hemen powerbank'imize deneyelim. Evet, şöyle bir aydınlık veriyor. Çok da bir aydınlık değil ama karanlıkta laptop kullanırken klavyenizi aydınlatabilirsiniz ya da gece lambası olarak kullanabilirsiniz. Gerçekten iyi. Ve son olarak da bir kulaklığımız var. Tip olarak iPhone'ların yanında verilen kulaklıklara benziyor. Eski kablolu kulaklıklara tasarım olarak şu kulağın içine giren kısım. Ama ses kalitesi olarak tabii ki de yakından uzaktan alakası yoktur. Kulaklık için almadım zaten ben bu ürünü. O yüzden kulaklık için almak isteyenler varsa da boşuna almasın. Bu üründe asıl göze çarpanlar powerbank, kablosu, adaptörü, çakmak şarjı. Bu dörtlü ya da beşli, beşli diyeyim. Çünkü U S B led de çok iyi. Kulaklığı zaten yanına aşon, eşantiyon diye koymuşlar. Bunu atın gitsin. Şimdi tek tek ürünler hakkında konuşacak olursak, Powerbank'imiz beş volt bir amper ve beş volt iki nokta bir amper gibi akım verebiliyor. Şöyle yakından da göstereyim size. Kamera odaklarsa.
Okuyabilmişsinizdir. P on model HomeTech marka P on model bir powerbank'imiz. Şurada da dediğim gibi bildirim ledimiz var. Yani şarj göstergeli butonu. Buradan da şarj ederken micro U S B'mizi takıyoruz ve şarj ediyoruz. Girişi de iki amper dedik. Hızlı şarj olup hızlı şarj ediyor. Gerçekten çok iyi ürün. Powerbank olarak bende şöyle bir Samsung vardı. iki bin miliamper. Boyutuna da bakarsanız zaten bunun ne kadar güçsüz olduğunu anlarsınız. iki bin miliamper, iki bin miliamper benim günlük ihtiyacımı karşılamıyordu. Telefonu yüzde elliye altmışa kadar şarj ediyor. O da yarım günlük bir size katkı yapıyor. Eğer daha uzun, uzun bir seyahate çıkarsanız işinizi görmeyecektir. Powerbank'imiz böyle. Powerbank'imiz hakkında daha fazla konuşacak bir şeyimiz yok. Adaptör ve kablo konusuna gelirsek, adaptörün plastik kalitesi çok da iyi değil ama önemli olan işlevi, dış görünüşü burada biraz göz ardı etmek lazım. Adamlar yüz liraya neler verdi. Bir de kalite bekliyoruz. Kablomuzda ip örgülü. Yalnız harbi ip örgülü. Bayağı kalın örgüsü var. Şu kısımları da metal ya da alüminyum da olabilir. Ve altında da şöyle bir silikon kıvrılma, kıvrılmayı önlemesi için parçamız var. Şu şarj adaptörü ve kabloyu ben yaklaşık üç dört ay önce BİM'de tekrar BİM'e gelmişti, almıştım. Şöyle bu da çift çıkışlı ve şöyle siyah kablolu bir U S B'li. Bunun kabloları ayrı ayrı ve uzun olması telefonu şarj ederken biraz sıkıntı oluyor. Telefonu koyuyorsunuz. Bunlar ağır geldiği için telefonu sürükleyip aşağıya düşürüyor. Ama adaptör konusunda cidden çok kaliteli. Hem plastik kalitesi hem de şarj kalitesi olarak cidden iki nokta bir amperi veriyor. Buna da bakacağız şimdi. Çakmak şarjımız ben pek kullanmam ama yine de kullanacaklar varsa, aracında telefonunu şarj edecek olanlar varsa cidden çok iyi. Hiçbir zaman şarjsız kalmazsınız. U S B ledimize gelirsek parlaklığı dediğim gibi çok da bir parlaklığı yok ama klavyenizi aydınlatır veya gece lambası olarak kullanabilirsiniz. Onu şöyle deneyelim. Tekrar takacağım powerbank'ime ve ledimi söndüreceğim. Gördüğünüz gibi şöyle çok bir aydınlığı yok. Gece karanlığında daha iyi aydınlık verebilir. Bu gece bu gece lambası olarak kullanmanız daha mantıklı. Kulaklığımıza gelirsek de pek ümidim yok zaten kulaklıktan ama açacağım. Şu açalım. Bu arada bilgisayarımı da açayım.
Evet. Kulaklığımızın kablo kalitesi iyi sayılabilir. Yani şöyle asılmalara karşı esneme yapmaz. Burada da bir ufak bir kontrolcüsü var. Aramayı kapatabildiğiniz ve muhtemelen müzikte play stop yapabildiğiniz bir tuşu var. Hemen şimdi kulaklığımızı bilgisayarımıza deneyelim. Bilgisayarda müziğimiz açılırken şöyle şu şekilde çantamızı in-, incelemedik. Dış görünüş olarak bir kalem kutuya benziyor. Fakat içinde şöyle ufak ufak gözleri var. İki gözlü. Şurada bir tarafta bir gözü, bir tarafta bir gözü ve ortada da ayrı bir göz sayılabilecek bir boşluğu var. Ve fermuarlı. Tüm ürünlerinizi buradaki ürünlerin dışında üstüne daha da ekleyebilirsiniz. Çünkü çantanın yarısı neredeyse boştu. Yani sıkış tepiş yaparak daha fazla ürün içine koyabilirsiniz. Çantamızın kalitesi de yani bir on liralık bir kalem kutu kalitesi. Hepsine bir değer biçsek, buna on lira desek, buna da beş lira desek on beş lira. Buna da on lira desek ki bunlar biliyorum kat kat üstünde. Ben minimumdan tutuyorum ki fiyatları yirmi beş lira, şu ikisine otuz lira desek elli beş lira ve şunun aynısı zaten şu an BİM'de de altmış beş liraya satılıyor. Aynı ürün. Ayrı olarak, yani set dışında ayrı olarak da on bin miliamper Hometech marka bir powerbank satılıyor. O da altmış beş lira. elli beş demiştik en son. Buna da elli lira diyelim. altmış beş liraya satılıyor ama elli lira diyelim. yüz beş lira. beş lira da kulaklık desek yüz on lira. Minimumdan tuttuğunuzda, yani absürt rakamlarda tuttuğunuz zaman bile fiyatları üstüne çıkıyor. yüz liraya gerçekten böyle bir seti bulmanız imkansız. Eğer alacaklar varsa hiç zaman kaybetmeden hemen gitsin alsın diyorum. Evet, kulaklıklarımızı taktık ve müziğimizi açtık. İlk olarak kulağıma takacağım. Evet, kalitesizdir dedim ama şöyle mikrofona tutayım. Mikrofonu ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama baslar gerçekten basmış hissi veriyor yani. Biraz daha tutayım. Yani bir beş liraya kulaklık alsanız muhtemelen bunun kadar kaliteli olmaz, onu söyleyeyim. En azından seyahatlerinizde kullanabileceğiniz bir kulaklığınız, her zaman yanınızda taşıyacağınız bir kulaklık olabilir ama acil durumlarda çıkarıp kullanabileceğiniz bir kulaklık olabilir. Ses kalitesi gerçekten iyi.
Evet arkadaşlar, paket açılımımız ve ürün incelememiz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, sonraki videolardan haberdar olmak için de kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Dün de A yüz bire gelen ışıklı oyuncu klavyesini ve mouse'unu incelemiştik. Onu da izlemek için hemen çıkan i butonuna tıklayarak izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.